Cihazımız Time marka iki bin beş yüz on bir kaplama kalınlığı ölçüm cihazı. Sadece ferrous malzemeler üzerindeki kaplamaları ölçmektedir. Yani demir, çelik gibi malzeme üzerindeki kaplama ve boyaları ölçmektedir. Ölçüm aralığı bin iki yüz elli mikrondur. Cihazı on off butonuna bastığımız zaman açılmaktadır. üç farklı çözünürlük ayarı bulunmaktadır. bir, beş, on mikron. Aynı zamanda mikron ve mils biriminden de iki farklı değer vermektedir. Cihazın içerisinde standart olarak cihaz, ferrous sıfırlama plakası, elliden yüze kadar da beş adet folyolarımız bulunmaktadır. Kalibrasyon için kullandığımız. Ve şey cihazın ayrıca bir taşıma çantası bulunmaktadır. Ve kullanma kılavuzu ile beraber gelmektedir. Ölçüm almak için öncelikle cihazımızı sıfırlayıp üzerine folyo koyduktan sonra direkt ölçüm vermektedir. Cihazımız direkt bu şekilde olduğu gibi entegre probludur. Şuradaki malzeme üzerindeki kaplamayı ölçmek için on altı mikron, on dört mikron, on üç mikron civarda kaplama gözükmektedir.